Balığın geldiğini vurduğunu nasıl gördük, gördünüz mü? Balık bulucudan. İndi aşağı. He?
Evet.
Ya.
Tam elinde iyi ballısın ha. Ha, onu hissettim.
Sıra sende.
Bakalım şimdi.
Ya yaşadık ya.
Dur lan. Dur lan. Dur be.
Şerefsiz.
Dur ya.
Bu da mı yabani?
E abi ne yapacağız bunlar biterse?
Biterse bitti diyorsun sen.
Eğlencemize geçeceğiz. Biz hepsiyle balık alalım da. İyi kaçırmadın ha.
Diğer
İlk tecrübende he?
İyi başladın.
Benim ilk balığım çupra abi, takoz çupra aldım ben.
Ama hani bu avı ilk defa yapıyor ya.
Aynen bu ama bu ayrı bir şey ya. Tekne ayrı bir şey. Hele bu.
Yazıyor mu abi? Ama çıkamıyor. Hadi 49'dan güzel bir şey iniyor sana bak. Gördün mü? Of.
Gör.
Hafif yukarı kaldır. Kaldır kaldır, tamam. Al şimdi. Aşağıda da bir şey aldı. Aldı. Allah abi aldı. Alayım mı? Başka şey.
Al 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 abi.
Çok iyi.
Bak zaten biz bunu çekemeyiz.
Nasıl?
<laughs> Tolga devre bir
Vallahi mi?
Oo.
gör bir gör.
Oo. Vallahi hadi.
Şu şeyin çok iyi ya.
Şey açalım mı?
Kamerayı açalım mı? Bir çekelim.
Kamera açık, sen biriniz yandan çekin, biriniz de orada bir şey var.
Tolga sen çek. Sen çek, sen güzel çekiyorsun.
Sepet, dolabın içinde bir şey daha var. Heh.
Evet.
Kepçe. Haydi. Aa, çok iyi balık.
Al devresi.
Çok iyi balık.
Sen ters ben onu.
Yabani. Güzel balık ama. Çok iyi balık. Oh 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 oh.
Aynen öyle.
Ayna verdi verdi, çekebilirsin. Aa, ilk defa fangri tuttum ha. Anam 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 anam. Kepçe. Olmadı. Anam.
Ya.
Anam. Yine alamadım.
Kamışı bana bırak.
Dur dur dur, bırak bırak bırak. Aldım. Ha! Aa, ilk defa fangri tuttum ha. Anam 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 anam. Kepçe. Alamadım.
Sen istersen şey al.
Anam. Yine alamadım.
Kamışı bana bırak.
Dur dur dur, bırak bırak bırak. Aldım.
Evet.
Ha! İlk fangri mercanım.
Bu mercan mı şimdi?
Fangri.
Fengri.
Oh! <laughs> Çak. Oh, çok iyi balık.